Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye Zengezur diyor. Putin günler sonra konuştu. Günler sonra biz yenilmedik diyor. üç yüz elli muhalif asker Halep'e girdi. otuz bin hükümet ve askeri ve İran yanlısı milis kaçtı diyor. Ne oldu? Burada Rusya niye kaçtı o zaman? Rusya niye Hmeymim'i boşaltıyor? Rusya niye Tartus'tan gidiyor Putin? Sivillere gücün yetiyor değil mi? Sivillere gücün yetiyor. Tıpış tıpış geri çekiliyorsunuz. Rusya yenilmişti Putin. Aynen Arap'ın çeşitli mühtelif noktalarına tanklar mevzilendi. Gidip de bu tankların yerlerini verecek değiliz. Burada bir mevzilenme ve konuşlanmamız var. Aynen Arap'ta artık terör kalmayacak. Sayın Fidan net konuştu. Bizi durduracak hiçbir fani güç yok diye. Şimdi burada bakalım Erdoğan ve Sisi. Sisi kuzu gibi olmuş. Kuzu gibi. O evet, kuzu gibi Sisi, endişeli Sisi Erdoğan'ın yerinde iki büklüm. Yani burada bir rüzgar var. İslam ülkelerinin özüne dönmesi, cesaretle, iki yüzlü politika gütmeden, yani bir hasımla tam mücadele etmesi. Neymiş? Güneydeki işgalci devletle Suriye ve İran mücadele ediyormuş. Hadi oradan. Gazze'deki katliamı siz neden oldunuz. Oraya cesaret verdiniz, koruyacağız diye daha sonra da tıpış tıpış izlediniz. Türkiye ise her zaman gerçekçi bir ülke ve mazlumların gerçek umudu oldu. Değerli izleyenler, Suriye ordusu Fırat Güney hattında bulunan Madan, Nuseyh, Klaham, Sabat kasabalarında P K K unsurları kovaladı. İnanın Rakka'da şu anda geliyor. Aynen Arap'ta da konuşlanmalarımız had safhada, yoğun bir şekilde tüm kritik yerler vuruluyor. Suriye'de artık yapılacak adım şu: harekata geçmek. Bunun için kararlılığımızı artık Batı, P K K'lı teröristler açıklıyor. Bakın, P K K'lı teröristler aynen şu açıklamayı yapıyor. Türkiye geliyor diyor. Artık gelecekler diyor. Anlamışlar. Yani başka çare yok. on yıllık bu tiyatro, kara tiyatro bitecek. Orada kedi köpek oyunu oynayarak milleti kandırmak bitecek. P K K terörünün özellikle oradaki dayanağı olan sözde dehaş mücadelesi, hep bütün bu tiyatrolar toprağa gömülecek. Görün bakın dehaş maaş kalacak bu orada. Yani oyun bu oyun. Üniformaları giyiyorlar, bayrakları bulup orada burada sallayıp mücadele ediyormuş. Yok öyle bir yağma. Şunların Aynen Arap'ta yaptıklarına bakın. Aynen Arap'ta dikleri, diktikleri heykellere bakın. Gördünüz bu pagan heykelleri oralarda. Yani demem odur ki neyle nasıl mücadele ettiğimiz ortada. Hangi kafada insan, e, kafada bir yapıyla mücadele ettiğimiz ortada. Aynen Arap'a çok şiddetli bir harekat yapılacak dedim. Bunu gerçekten göreceğiz ve bu örnek harekat tabii ki diğer bölgelerdeki hızı arttıracak. Aynen Arap söküldü mü Kamışlı'ya kadar iplikler evet bir bir sökülecek. Yani bölgede bize karşı oklar hepsi geri tepecek. Şimdi vurulan mevzilerin olduğu yerlere bakın. Aynen Arap'ın güney hattında Karakozak Köprüsü çevresinde ve devamındaki Samil'e bağlı Biriso köyünde yer alan P K K unsurlarına ait mevziler ağır bir şekilde vuruldu. Şimdi buraya takviye güç yollamış P K K. Yani burada Tişrin Barajı'nı da bir şekilde kontrol altında garantiye almak ve bunun sonucunda da bölgede ilerlemesi mümkün olan Suriye Milli Kuvvetleri'nin püskürtülmesini sağlamak amaçları. Hepsi boşa gidecek. Buradaki tüm bütün oyunları bozacak irade ve kudretimiz var elbette. Türkiye bölgeye artık hiç görülmedik şekilde güçlü bir adımla girecek. Yani dünya şu anda şu kararlılığı gördü. Türkiye'de geri adım yok. İnanın Fransa ve Almanya'dan bu teröristleri koruyucu açıklamalar geldi. Evet, hepsi bir kumandadan basılmış gibi. Yani hepsi oraya liderler sanki özenle yerleştirilmiş gibi. Ya size ne? on beş bin kilometre, dört bin kilometre ileriden buradaki teröristlerin derdine düşmek. Size ne? Derdiniz ne? Türkiye'de eylem yapan bu terör örgütünün ağababaları biz harekat yapmaya kalkınca bir anda paniklediler. Şu anda belirteceğim husus şu, Himeymi üssüne Suriye'nin hala birçok bölgesinden kuvvetler gelmeye devam ediyor. Şu anda bu yayını yaptım ama birkaç gün önce biriken bu kuvvetler kargo uçaklarıyla Libya'ya taşınıyor. Nereye gidecek dediniz? Bakın Libya'ya taşındı. Şu anda Rusya'ya gidemiyor bunlar. Karadeniz yoluyla askeri gemiler geçemediği için askeri gemilerle bu taşıtlar taşınamıyor. Kargo uçaklarıyla bu taşıtlar ve askeri ekipmanlar Libya'ya taşınıyor. Bazıları şunu dedi, işte Suriye'nin öcünü Libya'da alır mı? Tabii ki Libya'ya biz de takviye yaparız. Libya'da tedbirler alırız. Modern silahlarla bir şeyler deneyebilirler. Rövanş almak için. Ama ne olursa olsun biz işimizi ve dersimizi iyi çalıştık. Yani bölgede neler yapabilecek Rusya? Afrika atağını oradan güçlendirmek isteyecek. Afrika'ya lojistiğini oradan vermek isteyecek. Çünkü artık Suriye kanalıyla Afrika'ya sıçrama dönemi, lojistik sağlama dönemi de bitti artık. Özellikle Rus savaş gemilerinin uzun vadede, uzun bölgelerde kalması römorksuz mümkün değil. Bir şekilde arıza yapıyorlar ve römorksuz ilerleyemiyorlar. Bunun gibi tabii ki birçok e, handikapları var. Ama şu bir gerçek ki Suriye'nin kuzeyindeki petrol yatakları, Suriye içerisindeki petrol yatakları bölgede karşımıza çıkacak olan emperyallerin dayanakları olacak. Artık bu bölgede terörü hakladığımız an, terörü bitirdiğimiz an geri dönüşler Türkiye'den de sağlanmış oluyor. Avrupa ciddi miydi? Mülteci kriziyle ilgili Türkiye'yi istikrarsızlaştırmak için Türkiye'yi geri kabul anlaşmalarına zorlayıp maddi e, Bir şey, bir nevi maddi unsurlar öne sürerek bir e, jestler yapar gibi adımlar atarak Türkiye'ye göçmen pompalamayı düşünüyorlardı. Türkiye ise şimdi bu göçmenleri vatanlarına, yani terörden temizlediği topraklara yollayacak. Avrupa samimi ise bu konuda bize köstek yerine destek olmalı. Burada toprağın sahibi olmayan teröristleri burada tutma amaçları aslında savaş nedeni. Şimdi bu bölgede bakın size bir şey açıklayayım. Aynel Arap'ın kuzeyinden muhtemelen Türkiye. Ee, Aynel Arap'ın özellikle batısından Suriye Milli Ordusu ve özellikle Rakka kısmından aşağıdan Tabka ve Rakka ekseninden Deyri Hafir bölgesinden de H T Ş muhtemelen ve diğer muhalif gruplar hücum edecekler. Aynı İsa hattına presleme yapacaklar. Aynel Arap'tan da aşağı doğru bir iniş gerçekleştirilecek. Böylelikle inanın hızlı bir çöküş yaşayacak terör örgütü, yok olacak. Suriye'de P K K yok olacak. İşte böyle yok olacak. Evet, bir haftada böyle yok edilecek. Suriye'de P K K bir haftada böyle yok edilecek. Bunu söylüyoruz. Artık bu plan hazır, güçlü bir şekilde ilerlemekte. Birkaç günlük ateşkes onların çekilmesi için bir mühletti. Artık çekilmediklerine göre, hala ağababalarına güvendiklerine göre gerçekle yüzleşecekler. Bu durum tabii ki onlar için büyük bir korku ve kabus. Ama yapacak bir şey yok. Değerli izleyenlerim, yayınlarım devam edecek. Gerçek haberleri anlık ve hızlı bir şekilde duymak, buradan duyarak arkadaşlarınıza paylaşmanızı isterim. Özellikle birçok arkadaşımıza da bu yolla ulaşabiliriz. Hepinize sağlık, esenlik ve güzellikler dilerim. Bir dahaki yayında e, karşınızda olmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ve esenlik içinde kalın. Serbest Kürsü T V her daim yanınızda olacak. Görüşmek üzere.